Merhaba sevgili kuşsever dostlarım. Bugün gerçekten çok önemli bir konudan bahsedeceğiz. Evcil kuşlarımız hastalandığında bunu nasıl anlarız? Hangi belirtiler bizi alarma geçirmeli? Ne yapmalıyız? Eğer kuş besliyorsanız bu bilgileri bilmek bir lüks değil, zorunluluk diyebilirim. Şimdi öncelikle şunu bilmemiz gerekiyor. Kuşlar doğada av hayvanı oldukları için hasta olduklarında bunu gizleme eğilimindedirler. Çünkü en ufak bir zayıflık belirtisi yırtıcılar için tamam bu kolay lokma demek. Bu içgüdü evdeki kuşlarımızda da devam ediyor. Yani bir kuşun hasta olduğunu fark ettiysek muhtemelen hastalığın ilerlemiş haliyle karşı karşıyayız demektir. Bu yüzden onları günde en az iki defa gözlemlememiz çok önemli. Sabah ve akşam kısa bir kontrol ciddi sorunların önüne geçebilir. Peki neye dikkat edeceğiz? Mesela kuşunuz normalde cıvıl cıvılken birden sessizleştiyse, sürekli kabarık duruyorsa, tünekte uyukluyorsa, hatta dengesini kaybedip düşüyorsa bunlar kesinlikle dikkate alınması gereken belirtiler. Özellikle küçük kuşlarda düşkünlük çok net fark edilir. Dokunduğunuzda tepki vermiyorsa, hatta şoka giriyorsa işler ciddileşmiş demektir. Bununla birlikte davranış değişimleri de çok önemli. Ötüşünde azalma varsa ya da sesi farklı çıkıyorsa, agresifleştiyse ya da tam tersi içine kapandıysa bunlar da bize bir şeylerin yolunda gitmediğini söylüyor olabilir. Aynı şekilde iştahı azaldıysa, su içmiyorsa ya da suya aşırı düşkün hale geldiyse bu da bir belirti olabilir. Dışkıya da dikkat etmek gerekiyor. Renk değişimleri, ishal, kabızlık, kanlı dışkı ya da sindirilmemiş yem parçaları görmek hiç iyiye işaret değil. Bunlar sindirim sistemiyle ilgili sorunlar olabilir ve hemen müdahale gerektirir. Solunum sistemiyle ilgili belirtiler de çok net olabiliyor. Kuş ağızdan nefes alıyorsa, nefes alırken kuyruğu yukarı aşağıda hareket ediyorsa, hırıltılı nefes sesi geliyorsa ya da burun çevresinde akıntılar oluştuysa acilen veterinere götürmeniz gerekir. Fiziksel görünümde de bazı değişiklikler gözlemlenebilir. Gözler donuksa, yarı kapalıysa, tüyler dağınık ya da kirli görünüyorsa, gagada pul pul dökülmeler varsa, ayaklarda şişlik ya da topallama varsa bunların hepsi kuşun hasta olduğuna dair işaretlerdir. Peki kuşlarımızı hasta olmaktan nasıl koruruz? İşte burada da devreye vitamin desteği giriyor. Evet, kuşlarımızın bağışıklık sistemini güçlü tutmak için dengeli bir beslenme çok önemli ama buna ek olarak düzenli olarak vitamin takviyesi yapmak da şart. Özellikle stresli dönemlerde, tüy döküm zamanlarında ya da hastalıktan yeni çıkmışlarsa vitamin desteği adeta bir can simidi oluyor. Ama tabii ki kafanıza göre değil. Veteriner tavsiyesiyle ve doğru dozda verilmesi gerekiyor. Unutmayın, fazla vitamin de en az eksik kadar zararlı olabilir. Muhabbet kuşunuz için hayati vitaminler başlıklı videomuzu izleyebilirsiniz. Kuş sağlığı ve bakım ürünlerini ve vitaminlerini bulabileceğiniz online mağazamızın linkini açıklama kısmına yazdım. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Sevgili dostlar, kuşlarımız bizimle konuşamıyor olabilir ama bize bir sürü sinyal veriyorlar. Bizim görevimiz bu sinyalleri doğru okuyabilmek. Onların dili olmak, dertlerini zamanında anlayabilmek. Eğer bu video size faydalı olduysa beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Yorumlarda kuşunuzla ilgili yaşadığınız sağlık deneyimlerini paylaşabilirsiniz. Hep birlikte daha fazla bilgi sahibi olalım. Kuşlarınıza bol sağlıklı, neşeli günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.